Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Minecraft Hardcore'a başlıyoruz. 100 gün boyunca. Bakalım neler başımıza gelecek. Ölmeyiz inşallah. Hiç hardcore oynamadım hayatımda. Hoş Enderman bak, ilk günden direkt şey yapmayalım. Arkadaşlar Enderman'in ne işi var bilmiyorum. Bak ilk dakikada ölürsem. Bak. Köpek var burada. İyi. Ağaç toplayalım. Bir bakacağım yakınlarda köy möy var mı diye. Orada günleri çok geçirmemeye çalışacağım. Şey olarak yani çok uyumayacağım. Akşamları da şey edeceğim. Yavaş yavaş gitmem gerekiyor. Acıkırsam, ölürsem. Karlı yer yanımızda olsun. Çıkın görmesin bu videoyu. Yavrulara dokunmuyoruz kesinlikle. Kesinlikle dokunmuyoruz. Tek bir şey değil mi? Buraya yerleştir. Bir de tek ya. Neyse yerleşelim. 10 dakika değil mi oğlum gününüz olmaz. Daha 3 dakika oldu videonun başı. Kazma oldu. Balta oldu. Kılıç oldu. Kürek oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evi buraya yapacağım. Kömür de var. Evet. Emin miyim buraya yapalım? Makas yapamam. Tam şu dağın içine yapalım bence.
Birazcık tahtalarını kıralım. 5 blok derinlikte kazarsak yeter zaten. Acaba Loser'daki gördüğüm gibi günlük yazsam mı? Yazabilirim de onun için inek lazım olacak. Şimdi hiç uğraşamam. Bakalım sonra orada geçebilecek miyiz? Bu kadar kömür olmaz abi. Hızlı kazalım. 3 3 kalacağım. Bu kadar derinlik yeter. Niye yapmıyorsun diyorsun? Arkadaşlar yapmaktan. Lapis. Lapis bu katlardan 55'ten çıkıyor mu oğlum lapis? Oğlum lapis. Aç sonra şimdi diyecekler abi bir şey mi kurgu mu? Şimdi elmas da çıkar. Ama ben de kurgu olduğunu inanıyorum. Ama çıkmayacağı için. Benim su kovası bir de kalkan yapmak zorundayım. Bir de 100 gün dayanacağız. Ben artık yuvama çekiliyorum. Size kolay gelsin. Hem evi genişleteceğim hem maden yapacağım. Buradan iki de blok açalım.
Oyunun hakkını. Ben böyle yeraltı evlerini daha çok seviyorum. Çünkü istediğin kadar kazabilirsin. Bir de maden çıkıyor. Oğlum lapis lazuli bulduk, şansımız ise. Bir de şuraları biraz daha açıyorum. Çünkü merdiven koyacağım buraya. Şimdi başlayabilirim. Gözüm. 2 saat kaldı. Niye? Çünkü lazım oğlum. Kömür lazım. Güzel, buradaki kömürleri topladık. Şöyle koyalım şuralara. Gideyim yatak yapmayayım. Burasını niye diyeyim? Benim en azından 100 gün boyunca hiç yapmadım. Tamam lan, yeni kuralım challenge'ımızla gidiyorum. Yatak yapmayacağız. Ben kendimi işimi zorlaştırıyorum. Birazcık şov aradım beyler. Ama birazcık. Hay ya Rabbi ya Alemin.
Neyse burası böyle dursun. Biraz daha kazalım. Buraya niye koydun demeyin. İki tane fırın. Bir tane daha fırın yapacağım. Bunu da şuraya koyacağım. Hayır işini şöyle. Oğlum öleceğim, dur. Dur şuralara ışık koyalım da. Hayat bitti. Yarım kalp. Ben niye bunlar için canımı tehlikeye attım? Huy. Dur.
Niye öldürdüm derseniz zevk. İnek de öldüreyim, bir kitap yapayım. Ölüyordum Allah aşkına ya. Bizim acil bir yemek sıkıntısını halletmemiz lazım. Yoksa gördünüz az önce ne olduğunu. Ekemiyorum. Ev arka tarafta kalıyor. Tilki var. Tilki varsa tatlı orman meyvesi de vardır. İşte dediğim buydu. Bismillahirrahmanirrahim. Tek şansımız var. Hadi. Aha. Aga be, olmadı. Neyse biri oldu en azından. Gel. Senin bundan sonra adın Pamuk. Ya da yorumlara yazarsınız ismi de olsun. İki seçenek sunuyorum. Bir pamuk, duman. Pamuk gibi şey, duman gibi ortası siyah zaten. Pamuk mu desem, duman mı desem, kurt mu, ulu kurt mu desem. Şuraya ekelim ve yiyelim. Ekelim, yeriz. Gel. Pamuk gel.
Otur. Artık burası senin yeni yerin. Buraya kollayacaksın. Az önceki bütün pamukları ben öldürdüm. Ama yanlışlıkla oldu ya. İskelete vuracağım, geçtiler önüme. Ben ne yapayım? Hardcore devam ediyor. Hiç ölmedim. Lav mı? Buranın altında tam lav var. Alta kazmamız var. Bir deneyelim. Var. Böyle şey ettim, lav. Helal lan. Gene iki et vermiş. Lav'ı bulduk. Nether'a gidebileceğimiz şey de hazır. Çok hızlı ilerledik la. Bir inek de bulalım. Günümüzü özetleyelim. Onun için de bir sandık yapalım. Günlükler. Burada duracak 100 bölüm. Onu da şuraya koyalım. Sanki gizliymiş. İkili olsun çünkü çok 100 bölüm orada şey olacak. Bir sandık daha yapalım. Bir de tuzak kapısı. Olmadı.
Günlüğümüzü yazmak için bir inek öldürmemiz lazım. Acıkmışım. Günlüğümüzü yazalım. Bu videoyu da buradan bitirelim. Birazcık açalım şeyi de. İnek. Şimdi bulamam arasam. Ev arkamızda, inşallah bulamayız. Ay bulamayız diyorum. Buluruz inşallah tekrardan. Oğlum bir lav daha mı var burada? Küçük de olsa bir lav var burada. Ama küçük. Aha, inekleri bulduk. Senden de deri çıksın. Bir dahaki bölüme uğraştırma. Adamsınız. Çık. Yapalım, yazalım ve bitirelim bu bölümü. Diyeceğim de şu şeker kamışlarını da ekelim. Bir dahaki bölüme şey olsun. Bir dakika. 2 tane ektik de. 3 tane kağıttan yapılıyor değil mi bu? Aynen. Tük. Yazalım. Yazacağız şimdi. Yazalım. Yazmaya başlıyorum ben. Ben burada videoyu durduruyorum. Yazdığım zaman göster. Evet arkadaşlar, yazdım. Hardcore'un birinci bölümü, kendi yeraltı bir ev yaptım. Yaparken 50. katta lapis lazuli buldum. Bir tane kurt evcilleştim. Kalkan yapmam gerekiyor. Madeni bir dahaki bölüm inerim. Kurtun ismini siz koyun. Lav buldum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Dur şunu imzalaya ve kapatalım. Hardcore.
Birinci bölüm. Bilinmeyen yazar. Kendi ismimi yazayım, kendi kanalımın ismi yazacağım. Evet arkadaşlar. Birinci bölümümüzün şeyini koyduk. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu serinin devamı gelecek 100 gün boyunca. 100 gün boyunca, hatta bir günü geçti sadece. Kaç bölüm olacağını siz düşünün artık. Ama 50 günden sonra yatak ya da 25 günden sonra yatağımı koyabilirim. İyi günler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve bu köpeğe de bir isim verin, Kurta. Hadi bay bay. Enderman nasıl öldüremedi beni ya.